Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere C S iki davetinizin gelmeme sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız aşırı derece düşük. Videoya başlamadan kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, C S ikinin beta sürümü çıktı bildiğiniz gibi. Beta sürümüne erişmeniz için de hesabınızın seçkin olması ve rütbenizin olması gerekiyordu arkadaşlar. Bu iki koşulu sağladığınızda çıkmadan önce, bakın sürüm çıkmadan önce bu koşulları sağlamanız gerekiyordu. Bu daveti alabiliyordunuz arkadaşlar. Şimdi sizin seçkin bir hesabınız vardı. Oyuna girdiniz, tabii heveslendiniz, C S iki bana da düştü mü diye. Fakat iki üç haftadır oyunu oynamadığınız için veya işte aylardır oyunu oynamadığınız için hesabınız seçkin olsa da buradaki rütbeniz boş olduğu için arkadaşlar bu daveti alamadınız. Şimdi üzülmeye hiç gerek yok. Dediğim işlemlerle kolayca bu e, daveti alabileceksiniz. Sadece biraz beklemeniz gerekecek arkadaşlar. Yapacağınız ilk işlem şu olacak. Hemen e, rütbenizi almak için Dust ikiye hemen giriyorsunuz arkadaşlar ve Dust ikiyi oynuyorsunuz. Rütbenizi Dust iki'de alıyorsunuz. Dust iki'de rütbenizi aldıktan sonra Inferno'ya girin, Mirage'e girin, Overpass'e girin. Oralarda takılın. Oyun içinde bayağı bir rekabetçi maçı yapın arkadaşlar. Bu dediğim dört map'te oynayın. Ee, on, mesela Inferno, Mirage, Overpass oynadınız ya, ondan sonra tekrardan Dust ikiye geçin. Gene yani rütbenizi Dust iki'de alın. Çünkü aktif bir e, oynadığınız şeyde e, map'te olmanızı istiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra yani Dust iki oynuyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yani en çok oynadığınız map Dust iki'dir. Inferno olanlar Inferno oynasınlar. O şekilde o map'te rütbelerini alsınlar arkadaşlar. Daha da garanti olmasını istiyorsanız yoldaşın da rütbesini açabilirsiniz. Onu açtıktan sonra yapacağınız tek şey beklemek olacak arkadaşlar. yirmi dört saat içinde büyük ihtimalle açılacaktır. Yani yirmi dört saat geçtikten sonra büyük ihtimalle açılacaktır arkadaşlar. yirmi dört saat geçmesine rağmen hala açılmazsa da biraz daha bekleyin arkadaşlar. Dediğim gibi oyun içinde aktif olmanız gerekli. Sürekli böyle rekabetçi maçlar atın. Söylediğim maplerde illaki zaten bu davet listeleri güncelleniyor. Size de düşecektir. Bir oyuna girdiğinizde bir bakacaksınız. Burada bu şekilde sınırlı test daveti size gelmiş olacak ve indirme işlemlerini gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Sağ üstte de videomuzu bırakıyorum. Oradan C S ikiyi nasıl indirip kuracağınızı da görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten çeşitli sorunlar hakkında yine videolarımız gelecek C S iki ile ilgili. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız olsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.